Çok çok su biter.
Hı hı.
<coughs> Yapacak bir şey yok.
Evet ama açık değil bir yer sanki. Hangi mahalleydi o?
Ha burası yemeğe gidiyoruz.
Öyle mi? Ha.
Şuraya gidiyor işte, dönecek, yakınsınız.
Tamam. Peki. Eşimin arkadaşı yemeğe davet etti. Oraya gidiyoruz. Yaşar arkadaşı. Değil mi? Sanayici Yaşar arkadaşı.
Evet, evet, evet. Evet.
Oraya davete gidiyoruz. Yemek davetine. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Gidesiye kadar açayım dedim yayın. Teşekkür ediyorum. Bu cadde çok güzel oldu. Öyle kullanışlı ki.
Hmm.
Bir araba geliyor sanırım.
Evet.
Burada nasıl satılıyor?
Hmm,
Ha evet.
Neyse,
Aha.
yakın satın.
Evde vardı ama değil mi? Oradan oraya mı?
Ya geçtik ha.
Yani sen de
İki buçuk litre olsa.
evet.
Yani
Hoş geldiniz. Merhaba. İsminizi okuyamıyorum. Star mı yazıyor acaba? Yine gözlüğümü takmadım. Aleykümselam. İzabel da al, ım, okumaya çalışıyorum ismini gelen kişinin ama okuyamıyorum. Kusura bakmayın. İzabel'i tanıdığım için hemen bildim. Merhaba canım. Boğater de. İzabel, hoş geldin. Nasılsın?
ben de şuradan dönem de geri gel.
Ee, Fegan.
Burası işte.
Burası mı? Ha, anladım anladım.
Burada şuradan bir bakkala uğruyor şurada.
Ha,
Şurada markete uğrayan mı?
tünaydın. Burada akşam. İzabel. Şu anda bakayım saat kaç?
Niye? Güzel be.
Evet. Ee, şu anda burada on sekiz yirmi bir. Ee, iyi ol arkadaşım İzabel. İyi ol. Allah sağlık versin. Fegan. S- e, Set Tarlı. Aleyküm selam.
<coughs>
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sera. Hoş geldin Sera. Alibra Stars. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Burada saat on sekiz yirmi iki geçiyor akşam. Teşekkür ediyorum. Getirdin mi?
Al bunları alıp.
Tamam.